Tekrardan hoş geldiniz. Bugünkü videoda en çok kafa karıştıran konudan bahsedeceğiz. Artikeller. Almanca'da duymuşsunuzdur belki der, die, das olarak 3 tane artikel var. Başka bir dilde olmayan bir şey bu. Yani en azından çoğu dilde olmayan bir şey. Türkçeden o yüzden çok karıştırıyoruz bunu, der, die, das'ları. En çok kafa karıştıran konulardan bir tanesine açıklık getireceğiz. Evet, öncelikle iki farklı artikeller var. Biz önce belirli artikellere bakacağız. Belirli artikeller der, die, das'tan oluşur. Şimdi Almanca'da her kelimenin yani nesnenin bir cinsiyeti var. Bu cinsiyet nedir? Mesela bazı kelimeler erkektir, bazı kelimeler dişidir, bazı kelimeler nötrdür. Yani cinsiyetsizdir. Şimdi bu neye göre belirlenmiş? Mesela mesleklerde erkek öğretmen ve kadın öğretmenin farklı artikelleri var. Erkek kelimelerin artikeli her zaman der, kadın olan, dişi olan kelimeler die, nötr olan da das. Mesela Lehrer öğretmen demek, der Lehrer, die Lehrerin. Yani öğretmen de erkek öğretmen ve kadın öğretmenin farklı artikelleri var. Şimdi bu konu sizi karıştırmasın çünkü sadece yani biyolojik olarak bir insan erkek mi kadın mı onun aslında pek bir önemi yok. Şöyle diyeyim. Mesela bazı kelimeler Regen yağmur demek. Regen yağmur. Artikeli ne? Der Regen yani yağmur erkektir. Blitz, Blitz şimşek veya yıldırım anlamına geliyor. Yine der Blitz. Yine erkektir. Sayı die Zahl, sayı kadın yani dişi bir kelime. Duvar die Wand. Yine dişi bir kelime. Das Tier yani hayvan nötr. Schnitzel, das Schnitzel o da nötr. Auto, araba, das Auto o da nötr. Şimdi neden yağmur erkek olarak görülmüş? Duvar neden kadın olarak görülmüş? Sayı neden kadın olarak görülmüş? Schnitzel neden nötr olarak, cinsiyetsiz olarak görülmüş? Şimdi Almanca'da cinsiyetini belirleyen bu artikellerin belirli bir mantığı yok. Yani aslında hiç kafa karışmasına gerek yok. Çok basit.
Yani mesleklerde erkek ve kadın der ve die oluyor. Evet, orada bir fark oluyor. Ama meslekler dışında hiçbir mantığı yok. Yani bazı kelimeler rastgele erkek olabilir, bazı kelimeler kadın olabilir. Bazıları da nötr olabilir. Bu rastgele belirlenmiş. O zaman nasıl bileceğiz bir kelimenin erkek mi, yani der mı veya kelime dişi mi, die mi, kelime nötr mü, das mı diye nereden bileceğiz? Der mı, die mi, das mı, hangisini kullanacağımızı? Çok basit. Kelimeleri öğrenirken artikelleriyle birlikte öğreneceğiz. Çünkü bir kelimenin erkek olup olmadığını biz bilemiyoruz. Kadın olup olmadığını da bilemiyoruz. Nötr olup olmadığını da bilemiyoruz. O zaman ne yapıyoruz? Mesela Regen, yağmur. Bunu öğrenirken der Regen diye öğreniyoruz. Yani direkt erkek olduğunu buradan der'dan anlıyoruz. Bu kelimeler zaten artikelleriyle birlikte geliyor. Die Wand, duvar. Direkt die ile birlikte öğrenip Wand'ın kadın olduğunu biliyoruz. Bunun ne önemi var? Gramer olarak ilerideki videolarda cümle kurmak için çok büyük önemi var. Gramer konusunda der, die, das'ların. Ama öğrenme şekli çok basit. Ezbere. Yani bir kelimeyi öğrenirken özellikle nesnelerde olur, fiillerin veya başka şeylerin der, die, das'ları yoktur. Sadece bu nesnelerin işte veya yağmur, duvar, yıldırım, yani bunlar zaten artikelleriyle birlikte geliyor. Kelimeleri artikelleriyle birlikte öğrendiğimiz zaman, ki bu kanalda da zaten artikelleriyle birlikte öğreniyoruz. Bunun hiçbir sıkıntı olmayacağını düşünüyorum. Hiç kafa karışmasına gerek yok. Tek bilmek zorunda olduğumuz şey kelimelerin cinsiyeti var. Erkek kelimeler der, dişi olanlar die, nötr olanlar das. Erkek olup olmadığını ezbere öğreniyorum. Yani mesela der Regen, der Blitz. Dişi die Wand, die Zahl, nötr das Tier, das Schnitzel. Yani kelimeleri artikellerle birlikte öğrendiğim zaman zaten bir kelime erkek mi, dişi mi, nötr mü onu ezbere öğrenmiş oluyorum. Yani der, die, das'ın bütün olayı bu aslında. Şimdi bazı kurallar gereği bazı kurallar var. Yani bir kelimenin nasıl erkek, dişi veya nötr olduğunu bilmemizi. Onu da tabelada göreceğiz. Tabeladan önce çoğullarda her zaman die kullanıyoruz. Çoğul videosu da gelecek yakında. Çoğullarda die kullanıyoruz. Şimdi hemen tabelaya bir göz atalım. Bazı kelimeler der mı, die mi, das mı bunu bilmek için bazı kurallar var. Mesela gördüğünüz gibi ling yani ling ile biten bütün kelimeler der artikeli taşıyor. Yani erkek bir kelime oluyor.
Mesela Liebling, der Liebling. Kelimenin sonu tor ile bitiyorsa der Direktor gibi o zaman da der oluyor. Kelimenin sonu öre ile bitiyorsa likör mesela der oluyor. Yine erkek oluyor kelime. Loge ile biten sonlanan bütün kelimeler erkek oluyor yani der. Ist ile biten kelimeler der oluyor yine Spezialist gibi. Der Spezialist. ANT, ant ile biten bütün kelimeler der oluyor. Der Musikant. ER ile bitenler de yine erkek oluyor. Milyoner gibi. ET ile biten kelimeler der oluyor. EUR ile biten kelimeler der oluyor. Ismus ile biten bütün kelimeler der Optimismus mesela. Ve Iker, Ika yani der Alkoholiker. Mesela Alkoholika, Ika ile bittiği için yine der oluyor. Bu şekilde bunun değişik renk kullanılan en iyisi. Bu şekilde defterinize veya bilgisayarınıza geçirmenizi istiyorum bunu bu tabelaya da bu şekilde. Die görüyorsunuz çoğu kelime die ile die oluyor yani çoğu kelime kadın olarak geçiyor Almanca'da. UNG olan sonunda UNG varsa eğer die oluyor kelime yani cinsiyeti kadın oluyor. Mesela Achtung, die Achtung. Keit yani K-E-I-T ile biten bütün kelimeler die oluyor. Die Fähigkeit. Heit ile bütün kelimeler, biten kelimeler die oluyor. Gesundheit. Schaft ile biten Freundschaft gibi die oluyor. I-O-N ile bitenler die oluyor. E-N-Z ile bitenler i oluyor. İ-K ile bitenler die oluyor. Unft ile biten kelimeler UNFT ile bitiyorsa Zukunft gelecek demek yani. Die Zukunft oluyor. Kadın oluyor yine cinsiyeti. Yani E, R, E, I, Rei, Bäckerei mesela die oluyor. AD ile biten kelimeler, IN diye biten kelimeler, I ve sis, UR ve IE ile biten kelimeler hepsi die oluyor. Zaten biz kelimeleri ezberliyoruz. Yani artikelleriyle birlikte ezberliyoruz. O yüzden aslında çok aşırı bir önemi yok bu tabelanın ama bazı kelimeleri mesela bilmediğimiz bir kelime çıkarsa hemen sonuna bakıp hangi sonu vardı diye bakıp der mi, die mi, das mı oradan çıkarabiliriz. Sonu CHEN ile bitiyorsa das oluyor kelime. Mädchen.
Mädchen kız demek mesela Almancadan ama nötr olarak görülmüş. Ment ile bitenler. Dokument mesela das oluyor yine. Um ile bitenler yine das oluyor. Tum olan bitenler Reichtum yine das oluyor. Ve et olanlar yine das oluyor. Burada en önemlisini çizmenizi istiyorum altına. En çok hangi kelimeler var? İşte die'de en çok UNG, Keit yani Keit, Heit yani Heit, Schaft, Schaft. Bunlar en çok bunlar var. Yani en çok bu dördüyle biten kelimeler var Almanca'da. Bunları gördüğünüz zaman hemen die diyebilirsiniz. Das'larda en çok ment ile, tum ile bir de um ile biten kelimeler. Onların da altını çizin. Onlar çok geliyor. Onların da hepsi das olacak. Yani kısaca kelimeleri zaten artikelleriyle birlikte ezberliyoruz. Ama eğer unuttuysak kelimenin artikeli ne olduğunu hemen kelimenin sonuna bakabiliriz. Hangi harflerle sona eriyor kelime. Onunla birlikte der mı, die mi, das mı bu tabelayı ezberleyerek ve en önemlileri en azından ezberleyerek bu şekilde de bulabiliriz. Der, die, das bu kadar basit bir anlatım ile öğrendiğimize göre ikinci partına bakalım der, die, das'ın. Der, die, das'ın ikinci kısmı ise belirlenmemiş artikeller. Belirlenmemiş artikeller. Bunlar nedir? Bunlar da der, die, das'a çok benziyor. Sadece iki taneden oluşuyor. Ein ve eine. Bunu şimdi şu anda aklınız karışmaması için çok basit bir şekilde anlatacağım. Sadece söylediklerime odaklanın. Bu karışık gelmesin size. Der, die, das belirli derken belirli ne demek? Belirli bilinen bir şeydir. Mesela doktor. Ben bir doktora gittim sabah. Yani bilinen bir doktor. O doktoru biliyorum. O yüzden der Arzt diye cümleme başlıyorum. Yani bilinen bir doktor. Herhangi bir doktordan bahsediyorsam eğer, mesela ben bir doktora gideceğim. Hangi doktor belli değil. Herhangi bir doktor. O zaman belirsizi kullanıyorum. Yani belirlenmemiş artikeli kullanıyorum. Bir arabaya gösterip o araba hakkında konuşuyorsam das Auto belirlenmiş, belirli artikel kullanıyorum. Herhangi bir arabadan bahsediyorsam Ein Auto yani belirlenmemiş. Şu an ein eine'yi karıştırmayın. Sadece belirlenmemiş kullanıyoruz. Yani bilinen, mesela bir arkadaşımla sohbet ediyorum. Daha önceden doktora gitmişim ve o doktora gittiğimden bahsediyorum. O zaman belirli artikel kullanıyorum. Eğer arkadaşım diyorsam ya işte bir doktora gitmeyi düşünüyorum. Yani herhangi bir doktor olabilir. Bu daha gitmemişim, belirli değil, bilinmiyor. O zaman belirlenmemiş artikeli kullanıyorum. Bunu bu şekilde yazmanızı istiyorum. Yani kağıdınız üzerine, defterinize yazmanızı, geçirmenizi istiyorum. Bu demin söylediklerimi çok önemli. Şimdi belirlenmemiş artikeller neye göre yapılıyor? Mesela bir kelime, demin öğrendik işte kelimelerin cinsiyeti var. Bir kelime erkekse ein kullanıyorum. Nötrse de ein kullanıyorum. Dişi ise eine kullanıyorum. E ekliyorum arkasına. Mesela belirli bir doktor, der Arzt erkek, herhangi bir doktor ein Arzt, der ein'a dönüşüyor belirlenmemişse eğer. Die Wand duvar, die duvar dişi olduğu için Almanca'da belirli bir duvar, herhangi bir duvardan bahsediyorsam eine Wand, die eine'ye dönüşüyor. Das Auto herhangi bir araba, ein Auto. Yani herhangi bir nesneden bahsettiğim zaman ein ve eine kullanıyorum. Onu neye göre kullanıyorum? Kelimenin belirli artikeline bakıyorum. Yani hiç karışmasın şu anda aklınız. Şu şekilde anlatayım. Kelime der veya das ise belirli, herhangi birden bahsediyorsam der ve das olan kelimeler ein'a dönüşüyor. Die ise eğer belirli artikeli, belirsiz artikeli eine'ye dönüşüyor. Mesela hemen buraya yazıyorum. Die Zahl yani belirli, bilinen bir sayı. Şimdi ben belirsiz herhangi bir sayıdan bahsetmek istiyorsam bu kategorideyim. Der, die, das'ı geçtim. Ein veya eine kullanmak zorundayım. Çünkü herhangi bir sayıdan bahsetmek istiyorum. Bu da die olduğuna göre hangisini kullanmak zorundayım? Eine. Eine Zahl. Mesela sihirbazlıklarda aklınıza herhangi bir sayı tutun deyince eine Zahl diyorlar. Şu sayıyı aklınıza tutun derse die Zahl. Yani toparlıyorum. Her kelimenin artikelleri var.
Bunlar erkek, dişi, nötr olarak ayrılıyor. Nereden biliyoruz dişi mi, erkek mi, ne olduğunu? Bunu zaten kelimeleri öğrenirken artikellerle birlikte ezberliyoruz. Belirli artikel olarak ezberliyoruz. Bu ein eine'yi ezberlememize gerek yok. Sadece kelime der mı, die mi, das mı? Bu şekilde kelimeyi ezberliyoruz. Zaten artikelleriyle birlikte ezberliyoruz. Ondan sonra konuşmak istiyorum, birine sohbet etmek istiyorum. İşte bir duvardan bahsediyorum. Ama ben herhangi bir duvardan bahsetmek istiyorsam kelimenin artikeline bakıyorum. Die mi? Die'nin yerine eine geçiriyorum. Eine Wand diyorum. Sihirbazlık gösterisindeyim. Herhangi bir sayı tutun aklınızda demek istiyorum. Zahl neydi? Die'di. Şimdi ben herhangi bir sayıdan bahsetmek istiyorsam die neye dönüşüyordu? Eine'ye. Eine Zahl diyorum. Yani her zaman belirli, belirlenmiş artikelleriyle birlikte öğreniyorum kelimeyi. Yani der mı, die mi, das mı? Ondan sonra bunu genelleştirmek istiyorsam, herhangi bir şeyden bahsetmek istiyorsam kelimenin orijinal artikeline bakıp ein mı, eine mi ona karar veriyorum. Yani aslında der, die, das tamamen ezbere olan bir şey. Ein, eine de kelime der mı, die mi, das mı ona bakıyorum. Ona göre der ve das ise ein'a dönüşüyor. Die ise kelimenin artikeli eine'ye dönüşüyor. Bunu bu şekilde toparlıyorum. Siz kendi kelimelerinizle defterinize geçirebilirsiniz. Kendi anlatımınız ile. Der, die, das videoları bol bol gelecek zaten. Alıştırmalar da gelecek. Bu ufak bir giriş oldu der, die, das'lara. Akıl karıştırmasın diye. Bu ein eine'yi anlattım ama burada bu videoda asıl önemli olan der, die, das. Yani ein eine'ye karışık geldiyse şu anda hiç şey olmayın, panik olmayın. Önemli olan bu videoda der, die ve das. Önemli olan bu. Erkek, dişi ve nötrden oluşuyor kelimeler, cinsiyetleri var. Bu cinsiyetlere rastgele belirlendiği için çoğu zaman kelimelere artikel, der, die, das belirli artikelleriyle birlikte öğreniyoruz. Bu kadar basit. Evet, diğer videolarda bunun egzersizlerini, alıştırmalarını yapacağız. Zaten o zaman da daha net görmüş olacaksınız. Diğer videolar artık yavaş yavaş konuşma üzerine gidecek. Daha çok işte cümleler, kelimeler, gramer, yani daha çok konuşma üzerine gideceğiz ki 1-2 ay içinde hedef A1'i bitirmek. A1'i bitirip rahatça Almancadan basit şekilde kendinizi ifade edebilmeniz önemlidir. Bu arada sınava girecek olanlar için de okuma anlama ve dinleme anlama alıştırmaları da geliyor yakında. İngilizce videoları da geliyor yakında. Hiçbir videoyu kaçırmamak için kanala abone olup bu yanındaki zil işaretine tıklarsanız size bildiri gelecektir. Bu şekilde lütfen videoları İzleyip de defterinize geçirmenizi istiyorum. Gerekirse tekrar tekrar üzerinden geçin, tekrar tekrar izleyin. Dil öğrenmek için en önemli şey tekrar etmektir. Bu şekilde zaten Almancayı çok kısa sürede beraber çözeceğiz. Her gün video yüklemeye bakıyorum. Diğer videoda görüşmek üzere. İyi çalışmalar dilerim.